Merhaba arkadaşlar, Sevgi Evi'nden merhaba, kanalıma hoş geldiniz, evime hoş geldiniz. Bugün sizlerle sağlıklı anaç bir orkideden nasıl keiki elde edebiliriz ee, ve çiçek dalı vermiş e, sağlıklı orkideden keiki elde etmek için neler yapmamız gerekiyor? Onları kısaca anlatıp paylaşmak istiyorum. Ee, arkadaşlar, bildiğiniz gibi orkideler iki türlü keiki verebilirler. Birincisi, orkide eğer yanlış bir bakım uygulanmış ve bitki kendisinin öleceğini hissettiği zaman soyunu sürdürebilmek için, bu bütün bitkilerde aynıdır. Domatesi bile ürün vermesi için, size domates fidesinin domates vermesi için tam çiçek aşamasını geçip çiçeklerini açtıktan sonra bir süre su verme, verilmez ve domatesler ölüme terk edilir gibi yapılır. Bu şekilde panik yaşayan bitki hemen domateslerini küçük küçük tutmaya başlar ve fidelerde domateslerin belirdiğini görmeye başlarsınız. Bu bitkilerin genelinde öyledir. Bitki öleceğini ya da ömrünü tamamladığını hissettiğinde ya çiçek açar, çiçeğiyle birlikte tohumunu da döker veya kökünden, yanından yavru ya da yumru vermeye başlar. Orkidelerde de e, bitki birincisi çok sağlıklı ise, e, güçlüyse verimi ve kökleri ve vitaminleri e, K iki veriyor. Diğeri ise öleceğini hissettiğinde e, K iki verebiliyorlar. E, şu anda bizim elimizde de çok sağlıklı ve güzel, e, güçlü köklere sahip, güzel bakılmış bir orkidemiz var. Aşağı yukarı altı yedi yıllık bir orkide. Bu orkidemiz daha önce de çiçe-, çiçek dalı vermiş, güzel çiçekler açmış ve daha önce de K ikisini vermişti. Şu anda ondan daha önce aldığımız K ikisi burada büyüyor ve büyümeye devam ediyor. Ve orkidemiz gördüğünüz gibi K ikisini vermesine rağmen gelişimini çok güzel bir şekilde devam ettiriyor ve K ikisi de çok güçlendi. Bu K ikiyi nasıl alındı? Orkide şurada tam şu kurdele hizasına gelen yerdeki şu boğumlarından birine kurdeleyi bağlamıştık ve o nem ve oradaki oluşan o güzel ortam orkidenin çiçek dalı yerine K iki vermesine sebep olmuştu. Ve oradan güzel bir K iki verdi ve daha sonra K iki iyice güçlenip kökleriyle birlikte kendini yaşatabilecek düzeye geldiğinde şöyle çiçek dalıyla birlikte kesilip toprağa gömülüp bu şekilde büyütülmeye ve yetiştirilmeye devam ediliyor.
Daha sonra bu orkidemiz keiki verirse size orkideden keiki nasıl ayrılır ya, ya da keiki ayrılma zamanı dönemi nasıl ayarlanmalıdır? Hangi aşamada keikiyi anaç orkideden ayırabiliriz? Onlarla ilgili de bir video çekip e, tanıtımını ve anlatımını e, yapacağız arkadaşlar. E, şu an bu daha önce alınmış olan keiki. E, ama orkidemizden daha fazla keiki almak istiyorsak ve e, orkidemiz de güçlü ve sağlıklıysa, bakımını da güzel yaptıysak, hastalık, e, bit ya da herhangi bir haşerat yoksa orkideden keiki alma bir ya da iki üç yerden da, e, keiki alma daha e, kolay ve daha başarılı olmakta. Bunu yapabilmek için e, uygulamamız gereken e, çok basit bir uygulama var. O uygulamayı uygulayıp e, zamana bırakıyoruz. E, orkide o uygulamayı yaptığımız yerden e, yapısal olarak da güçlü ve e, gerçekten o keiki ya da çiçek dalı çıkaracak e, yapıdaysa genetik olarak o kısım oradan ya çiçek dalı verecek bize ya da e, küçük keikiler oradan tekrardan oluşacak ve e, e, büyüyen keikileri de biz oradan ayırıp e, orkide çeşitimizi arttırmış ve orkide çoğaltmış olacağız. Bunun için arkadaşlar e, vazelin, saf sade vazelinimize ihtiyacımız var. Katkı maddesi olmayan, e, herhangi bir e, etken madde içermeyen e, saf beyaz vazeline ihtiyacımız var. E, şurada Şurada biraz sonra daha yakından size göstereceğim. Şu anda kamera ayarını yaptığım için e, hareket ettirdiğimde kamera ayarı bozulmakta. Şurada ve şu kök kısmında tam şu e, önceki verilmiş çiçek dalının olduğu yerde e, boğumlarımız var. Biz bu boğumlarımıza vazelin süreceğiz baştan başa e, ve bitkimizin sulamasını da düzenli olarak yapacağız. Daha sonra takip edeceğiz. Bitkimiz keiki mi verdi, çiçek dalı mı verdi? Bunu hep beraber göreceğiz ve bunun paylaşımını da yine sizlerle yapacağım. Şimdi şöyle vazelini alıp şuradaki boğuma da sürmek istiyorum. O birazcık çiçek dalı ve yaprağın arasında kalmış. Şöyle vazelini çiçek dalımıza birazcık daha sürelim. Çok ya da az değil, belli bir miktarda sürmek yeterli oluyor. Fazla da sürdüyseniz hiçbir zararı yok. Çünkü vazelin aynı zamanda çiçek dalını da besleyen maddeler ve doğal vazelin olduğu için hiçbir sıkıntı yaratmayacaktır. Şöyle bu şekilde özellikle boğumların tomurcuklanmış ya da tomurcuk açmaya müsait olan kısımlarına vazelini Şöyle güzelce yediriyoruz. Ve daha sonra bunu zamana bırakacağız. Şurada da bir boğumumuz var. Bir zaman sonra e, aralıklı olarak kontrol edeceğiz. E, orkidemiz K iki verdi mi ya da vermedi mi? Verdiyse e, K ikinin aşamalarını da sizlerle çekip paylaşacağım. İşte arkadaşlar on beş gün geçti. Orkidemiz K iki verdi ya da vermedi ya da verdi. Şu anda şu büyüklükte, bir ay sonra bu kadar oldu. iki ay sonra şu kadar oldu ya da üç ay sonra orkide, e, anaç orkideden K ikiyi ayırıyoruz artık deyip o aşamalarda sizlere çekip aktarmak istiyorum. Umarım orkidemiz sağlıklı bir şekilde büyür, K iki verir ve biz de bu sonuçlarını sizlerle paylaşmış olurum. Söylediğim gibi arkadaşlar, orkidede K iki alma işlemi bu kadar. Eğer orkideniz güzel bir çiçek dalı vermiş, güçlü köklere de sahipse bunu deneyebilirsiniz. Başarılı ya da başarısız oldu ya da olmadı diye yorum kısmına yazabilirsiniz. Ben de sizler gibi ilk kez deniyorum. Umarım benimki de başarılı olur. Başarılı olursa ben de sizlerle paylaşacağım. Ve e, bu işlem çok başarılı arkadaşlar. Siz de yapabilirsiniz e, diye sizlerle e, mutlaka ikinci bir videoyla paylaşımını yapacağım. E, şu anda sizinle paylaşacaklarım ve anlatacaklarım bu kadar. E, gerekli konularda sorular veya yorumlar olursa videonun alt kısmında yorum kısmına bırakırsanız cevaplamaya çalışırım. Ee, veya sizin bana önerileriniz veya aktarmak istediğiniz düşünceleriniz varsa onları da yine yorum kısmında bekliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıklı ve hayırlı günlerde buluşmak dileğiyle.